Günü daha. Taksi çağırdık. Gidelim. Gel annem. İngiltere'de yaşıyorsanız ve çocuğunuzla etkinliklere katılmak istiyorsanız özellikle ücretsiz, bulunduğunuz bölge kütüphanelerine gidin. Haftada 2 gün bakın burada oyuncaklar var. Rhyme Time için. Şarkı söylenmiş burada, bitti. Veya kal ve oyna günleri. Tek günü bitti. Şimdi kız kıza gideceğiz kızımla kahve içmeye Costa'ya. Biraz daha büyüse daha güzel olur. Böyle karşılıklı muhabbet ede ede içeriz kahvemizi inşallah. Çocuğumun oyuncağını alacağım bu Duracell'lerden. 2,5'muş dörtlüsü. İndirim de güzel. Poundland güzel yani. Kodak asla almıyorum. Aldığım bütün piller çöp oldu resmen. Ömrü kısa. Şunu alacağım. Türkiye'de ne kadar bilmiyorum Duracell'ler ama burada fiyatlar bu şekilde. Camlarım çok kireçli. Ne yaptıysam çıkmadı. Yani birçok ürün denedim. Şu sarı su, pembe su bir şeyler dedi kadınlar. Bir bakacağım ne olabilir. En azından kireç sökücü bir şey lazım bana. Şunlardan kullandım, bir işe yaramadı. Yani bulamıyorum hiçbir şeyi. Şundan mı alsam acaba? Artık Allah ne verdiyse kullanacağım. Yapacak bir şey yok. Bu da varmış bak. Cif. Ay bilemedim. Hiç bilemedim. Ama fiyatları da şöyle. 2, 1,5, 1 pound. Fırça arıyorum da bulamadım. Bunlar çok yumuşak. Sevmedim. Artı 4 pound. Hani cam temizliğim için bu çek pas olabilir. Bak 1 pound bile değil. Şundan alabilirim mesela. Camı temizledikten sonra suyunu atarım. Bir tane alayım şundan. Çamaşır deterjanım kalmamıştı. Fakat benim istediğim ürün burada yok. Yani ben şundan istiyorum. Bunun sıvı halini istiyorum. Toz halini istemiyorum. Ha şu alttaymış ama bunlar yumuşatıcı. Bunlar da yumuşatıcı. Deterjanı yok. Oyuncak olarak pek bir alternatif yok fakat fiyatlar gerçekten İngiltere'de çok uygun. Onu söylemek isterim. Elle tutulur hiçbir şey yok. Çadır varmış. 10 pound'a.
Evet aşkım. Aa bak şey varmış. Havuz. Ama bu da çok büyük ya kızım için. 12 pound. Alsam mesela bahçeye koysam ne güzel olur değil mi? Bu da 10 poundmuş. Ne varmış ki arasındaki fark? Bu da aynı değil mi? 135-37. Yok, bu oyunun 10 pound'uymuş. Pardon. Bu ne, çocuklar için bubble makinesiymiş. Yani kısacası havuz lazım bana. Fakat 12 pound için 165 santim, 37 santim bilmiyorum. Çok büyük. Taşıyabilir miyim ben bunu? Çok mu ağır acaba? Hazır gelmişken alayım eve götüreyim bunu ya. Alayım alayım. Dur şu içini bir kontrol edeyim. Neyse bunu da alayım bari hazır gelmişken. Yalnız bayağı sevindi ha. Kucağına aldı bırakmıyor. O değil, ben çakmak almaya girdim bu markete. Çakmak almaya diye girip hiç alakasız şeyler alıyorum şu anda. Karamelliymiş. Keşke sade olsaymış ya. Bundan almak istiyorum da. 1 pound. 1 pound alayım, yapacak bir şey yok. 10 tane varmış içinde. Buradaki her şey 1 pound. Şundan da alayım. Güzel ya. Şundan da alabilirim Elif'e. Tamam. Burası komple 1 pound. İçinden işime yarayanları aldım.
I think they might not removed it. The big ones, yeah.
Çek bası da aldım. Oh, thank you. Ne kadar tutmuş?
Bear in mind, she's 16 years old. And she's Right.
There's no driver.
My daughter, she's 16 years old.
Şimdi taksiyi arayacağım. 8.30'a geldik buraya. 8.30'a da gideceğiz. İşte 8, 8, 16, 17 pound. 23 pound da onlara verdim. İşte 40 pound gitti. Dün kızımın uçan balonu vardı ay şeklinde. Harbiden uçtu gitti kapıdan. Yani çok dedim dışarı çıkarma da dinlemedi, deneyimledi. Şimdi gidip ona uçan balon bulmam lazım ay şeklinde. İnşallah bulurum. Çünkü onu Ramazan'a özel çıkarmışlardı burada. Hep buralardan alıyoruz. Burayı seviyorum ya. Yes, star, but biz moon arıyoruz kızım. Bakalım. Türkiye'ye giderken buradan birkaç tane güzel ajanda alacağım kardeşime. Çok güzel alternatifler var. Evet, moon bakalım aşkım, moon var mı, tamam mı? Balonların içinde. İnşallah vardır.
Size şunu göstereyim. Bu yüzme havuzunu Poundland'den aldım. Bak burada ne kadarmış? 29.99. 30 pound. Aynı ürün burada Poundland'den aldım. 13 pound. Bak. Alın komşular, yetişin. Bu nedir ya? Adamlar resmen kazık üstüne kazık. Bu ne biçim işi? Yani Poundland'de 13 pound'a aldığım havuz aşağı markette, market diyorum, dükkanda 30 pound. Yuh yani. Bence de yani kızım, çok sinirlendim. Eve gidiyoruz kuzum. There is no reception here. I know. 7:30, right?
Yeah, 7:30.
Okay. Thank you. Demiyoruz çünkü park diye tutturdu hanımefendi. Bak bir sürü de malzeme var arabanın altı üstü. 2 dakika şu parka götüreyim, oynasın. Ne yapacağım? Yapacak bir şey yok. Şu balonuna. Ölüyorum yorgunluktan. Sabah 7.30'da kalktım. Kahvaltı bilmem ne derken çıktık, bebek gününe gittik. 9'u geçerken şu anda saat 12'yi geçiyor. Hava güneşli. Yoruldum ve terledim. Bittim yani işin Türkçesi. Eve gidip daha yemek yapacağım. Ama bu sefer şey yapacağım. Kızım uyanıkken yemeği hazırlayacağım. O uyurken değil. O uyanıkken şimdi gider gitmez yemeği hazırlarım. Uyuduğunda ben de yanına girip uzanacağım. İkna ettim, eve gidiyoruz. Havuzla kandırdım. Dedim gel bahçeye havuz kuralım. O da ikna oldu yavrum. Şu botları ayağına giydi bugün. Ayakları kesin var ya haşlanmıştır ha. Yazlık ayakkabı aldım, giymiyor, onları giyiyor. Çok tatlısın aşkım. Annesinin bebeği. Gel gel, o taraf bizim evimiz değil. Gel bu taraf bak, this way. Çok büyükmüş ya. Bayağı büyük. Ben bunu şişirsem içine ben bile girerim ha. Uhu. Şurada benim pilates topumun şeyini kullanayım da ona. Öyle söyleyeyim. Ben bu havuzu şu dandirik şeyle yarım saatten fazladır şişirmeye çalıştım. Şöyle göstereyim, çok büyük. Havuzu doldurmak imkanı yok yani doldurmanın. Ben de öyle bir karışlık doldurdum. Belki bir karış bile değil. Sadece içinde elini kolunu sallayıp vurabiliyor o kadar. Bu su dolmaz yahu. Yani gelecek faturayı düşünmek bile istemiyorum. Hani üstüne gerebileceğim bir örtü olsa mesela tamamen kapanan, kalır su içinde ertesi güne vesaire. İçine böcek falan düşmez en azından ama öyle bir şans da yok.
En azından mutlu çok şükür. Ben de girerim dedim de girmedim. Akşam saat 8 oldu, suyu işte süzüldü. Ben de kaldırdım, bu şekilde diklemesine koydum buraya. Sabaha kadar bu kalacak iyice. Süzülecek tabii ki. Zaten bayağısı gitmiş. Süzüldükten sonra kaldırırım. Herhangi bir yere bırakırım. Sorun değil. Onun kuruması 2 günü bulur muhtemelen. 2 güne kurur, iyice temizlerim. Eve getiririm. İçerideki storage'e koyarım. Kullanmayacağım. Çünkü onu yaz günü kullanmak istemiyorum. Ziyan oluyor. Yıkayıp kışa saklıyorum işte. Ben bugün ziyan oldum. Cidden. Halı yıkamak vesaire. Üst katı topladım, alt katı toplayamadım. 2 lokma bir şeyler yerim. Sonra kızımı uyuturum. Bir kahve içerim belki. Erken uyuyacağım. Çünkü kolum bileğim çok ağrıyor. Çok zorladım kendimi. Neyse, perdeyi de kapatayım. Allah'a emanet olun.